Ebonivon Ayberk Diss mi? Oha! Lan O
O ne? Ne, kim diss atmış lan?
Oğlum ortalık karışıyor bak ha.
Attım linkini. Hem de klipli, dur atamadım bekle. He tamam, fıstıkın mı?
Ha.
Aa!
Şarkıyı bundan sonra izleyeceğim.
Dur bekle, atacağımı izle kanka.
Ekran ver bakayım.
Klipli yapmışlar bir de.
At bakayım. Tam klipli bu.
Fıstığın kim o?
Barış sen sığır mısın?
Ayberk ekran aç.
Ha, pardon. Özür dilerim.
Ayberk
Ayberk.
Ekran açık değil ya, göremiyorum.
Cam aç.
Şişko. Şişko.
Reklam. Aa.
Bitti kanka reklam.
Tamam. Hadi go.
Orospu çocuğu bir kere bile topa gelmedin ya. Oynayacaksın oyunu sikeyim ya. Ya. Bakıyorum da sallıyorsun insanlara, elinde cebinde 5 kuruş da paran da olmadı zamanında. 12 bin kişiyle birlikte rate atmış zamanında. Şimdi kardeşini hatırlamamışsın bir K bu bandından. Anlamıyorsun, ellerinde şimdi boş boş dumbbell'lar. Sikiyim oynayacağım Fury'e kadar attım matchup'tan. Diyorsun ki kardeşim de eninde sonunda uğramaz. Bu piç kurularına yardım ettim, şimdi yayınıma uğramaz.
Oo.
Oy.
İşiniz yok, prim peşinde koşuyorsun köle. Lakin tatlı bir adam olarak gözüktün de üstünü örttük. Ve lakin zamanında linç yemişsin, hayatını siktiler. Ben de bu olarak da işimde üstünü örttüm lan. Tonlarca linç atıyorsunuz bu piyasada. Bütün her şeyi omuzlarıma yüklediniz. Şimdi herkes benden nefret ediyor. Bütün piyasanın ekmeğini sen yerken ben burada bekliyorum. Düşüşüm olsun siktir git, yine de yükselişi bekliyorum.
Oy.
Agaların hepsine yardım ettik, eninde sonunda birileri bantlarına uğradılar. 10K bandından üstüne gitmez ama karakteri vasıfsız orospu evlatları, şimdi bir K izlendik. Bir kere uğrayıp da yanıma gelmez onlar. Vicdansızsınız oğlum, merhametten falan bahsetmeyin. Biraz kaliteli içerikmiş mikrofondan bahsetmeyin. Baran da Alperen'e bu saatten sonra sallayacaksa da hayatınızı sikerim, o flow'dan falan bahsetmeyin. Bunun olayında değişmem. Karakterini siktim değişmem. Umurumda değil kalite. Optimus Prime değişmez. İki tane flow'un olayı yine hype sex düzeltti. Olaylar değişmez. Vizyonunuz olsaydı azıcık yukarı çıkınca kardeşinizi hatırlardınız. Karakterin değişmez. Ey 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 ya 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 amına kodumun şişkosu. Brr, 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 brr.
Ayberk.
<laughs> Oğlum ben ne orospu çocuğuymuşum lan amına koyayım.
Oğlum sen nasıl bir karaktersizmişsin lan?
Ben ne yapmışım amına koyayım? Vay götümü sikeyim ya.
Oğlum ne oldu bu adam sana bu kadar salladı lan?
<laughs> Kanka ben ne bileyim. Hiçbir haberim yok amına koyayım.
<laughs> Oğlum harbi Ayberk niye salladı ya? Ayberk'i niye salladı Ebo?
Bana harbi niye salladı?
Var mı olayı bilen chat? Bu yayın ne zaman oldu bu arada bu? Dün mü oldu bu Barış?
Kavgalar mı şu an? Evet dün oldu. Çok büyük
Niye salladı?
Niye?
kavgalar galiba. Bilmiyorum, Ayberk'e çok sinirlenmiş kanka. Çok büyük olaylar var şu an.